Böyle koyuyorum. Ben geliyorum.
Daha öncesinde zaten bir Şampiyonlar Ligi maceramız oldu ve ilk maçta elendik. Bunun bilincindeyiz ve yaşadığımız tecrübeler var. Bunları kullanaraktan bu sene daha iyi bir hazırlanma oldu ve daha iyisini bekliyoruz. Yaşayıp göreceğiz. Yani şöyle, takımımıza yeni gelen arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız da zaten kariyerleri olan arkadaşlarımız. Yani ben yine ablalığımı, yine yakın arkadaşlığımı sergileyeceğim. Ekstra bir sergilediğim bir rol model olmayacak. Selda yine aynı Selda olacak. Yani bu zamana kadar ne yaptıysam bundan sonra da aynısını yapmaya devam edeceğim. Yani şu an önceliğimiz Azerbaycan maçımız. Azerbaycan maçından sonra İsrail maçımız. Ondan sonra gruplara kalmayı düşünüyoruz. Adım adım ilerleyeceğiz. Öncelikleri tamamladıktan sonra zaten plan program bir şekilde önümüze dökülür. Ondan sonra biz de onu uygularız. Biz bu sene biraz kısa zamanda toplandık. Hocamız da yeni geldi. Hocamız bizden önce zaten maçların hepsini inceledi. Bizi ona göre hazırladı. Bir maça yakın zamanlarda ise biz de göreceğiz. Ona göre kendi kafamızda oynayıp değerlendirmelerimizi maçtan önce yapmış olacağız zaten. Yani şu an zaten Şampiyonlar Ligi'nde biz Türkiye'yi temsil ediyoruz. Her zaman kadının zaten Türkiye için önemi çok yüksek. Hele ki şu son zamanlarda olan kadın cinayetlerinin yükselişiyle en azından bir nebze de olsun onlara bir armağan söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ülkemizde kadın değerlidir. Bunu göstermek istiyoruz. Kadınlar başarılıdır. Kendi ayakları üzerinde durabilen bireylerdir. Bunu söylemek için elimizden gelenin fazlasını yapacağız. Yani bunu şöyle cevaplayabilirim. Zaten kadın futbolu olarak, Türkiye kadın futbolu olarak hem kulüp hem milli takım olarak zaten biz ilerleme kaydediyoruz. Etrafımızdaki insanlar olsun, sosyal medya olsun zaten yavaş yavaş bizim farkındalığımızı yaratmaya başladı. Maçlarımıza gelerek bunun farkındalığını başlatıyorlar. Biz de elimizden geleni yapıyoruz kendimizi iyi temsil edebilmek için, Türkiye'yi iyi temsil edebilmek için. Ha, tabii ki de yani emeklemeden yürüyemezsin bu hayatta. Tabii öncelikle emekliyoruz, daha sonra yürüyeceğiz, daha sonrasında da koşacağız. Ama bu tek başımıza olmayacak. Bizlere olan destekler, bizlere olan Maddi manevi destekler bizim için değerli.
Geçen sezon takım çok üstün bir performans gösterdi. Fenerbahçe ile şampiyonluk yarışı yaptılar ve sonunda kazanan ABB FOMGET oldu. Bu yüzden mutluyuz. Takımımızın gösterdiği performanstan mutluyuz. İnşallah bu sezonda aynı performansla devam edip Şampiyonlar Ligi'nde de daha iyi şeyler yapmak istiyoruz. Hedeflerimizi yakın hedefler ve kısa hedefler olarak koyduk. Birinci hedefimiz Şampiyonlar Ligi'nde Neftçi Bakü, sonrasında Kiryat, bu grubu geçip sonra ikinci gruba kalmak. İkinci grupta da artık dediğim gibi kısa hedefler, önümüzdeki hedeflere kısa kısa bakacağımız için en önemlisi bizim bu. Rakiplerimize baktık, analiz ettik. Neftçi Bakü, Azerbaycan takımı. Takımımızla ilgili birçok analizlerimiz var. Bizden bir 15 gün önce hazırlıklarına başladılar. Sadece süreç olarak biraz önümüzdeler. İnşallah rakibimizi yenip ikinci maçımıza çıkacağız. İsrail ekibini yenip ülkemize mutlu şekilde geleceğiz. Kurulduk. Bu oyuncularımızın hepsini iki kulvarda değerlendireceğiz. Amacımız hem ligi hem de Şampiyonlar Ligi'nde devam edebildiğimiz yere kadar gidip Şampiyonlar Ligi'ni devam ettirmek. Bunun için transferlerimizi yaptık. Yönetimimiz sağ olsun bize bu konuda da olanak sağladı. İstediğimiz oyuncular geldi. İnşallah iki kulvarda da iyi giden bir Türk takımı izletmek. Daha önce de Avrupa tecrübesi yaşadık. ALG takımıyla şampiyon olduğumuzda Şampiyonlar Ligi'ne gitmiştik. Dediğiniz gibi orası farklı bir kulvar. Çok iyi takımlar geliyor. Tabii ki biz de kendi kalitemizi biliyoruz. Bizim takımımız da Türkiye'nin en iyi takımı ve artık Avrupa kulvarında da mücadele edecek bir takım. Çok iyi oyunculardan kuruluyuz. Bunun için zaten 10-12 tane takviye yaptık. İki kulvarı da biliyoruz. Biz kendimize inanıyoruz, güveniyoruz. Önemli olan biraz da fikstür şansı ve oynayacağımız takımla ilgili o günkü taktik şansın da senin yanında olması gerekiyor. İnşallah biz bunu başaracağız. Ben ilk önce taraftarlarımıza şunu söylüyorum. Sahada çok mücadele eden, bir sistem içerisinde oynayan bir takım oluşturmaya çalışıyoruz. Sürecimiz birazcık kısaydı ama bu süreçten sonra inşallah yeterli zamanı bulduğumuzda lige kadar çok daha hazır bir takım olacak. Yönetimimize teşekkür ediyoruz. Bize kaliteli bir ekip ve imkan sundular. Futbolcularıma şunu söylüyorum. Her zaman biraz önce de söyledim. İnanan, mücadele eden hiçbir insan yarı yolda kalmaz. Biz de birbirine inanan, iyi mücadele eden bir ekip oluşturacağız. Bunun karşılığını da alacağız.
But now I think that we have a very good team and we can step more and we can go in next round. We have the goal to go in the group stage, like the best 16, and I think it's our goals, and we will give the best, everything what we have, and to go there.
Yes, we are ready for that game. We had a 20 training before this, and then we work a lot and we run a lot, and we are ready for these games. Of course, I will give everything to score a lot of goals to help my team, and I think that I can't do anything alone. I have my team and my staff behind me, and we will give everything to win these two games, to be more focused and to score more goals. And I don't know, I will give the best, and I think that we have clear goals to win these two games. And